Herkese merhaba. Arkadaşlar 100 tane çıkmış soru çözüyorduk. Dün bir bölümünü yayınlamıştık. Bugün de ikinci bölümünü yayınlıyoruz. 100 sorunun tamamı arkadaşlar ve İnkılap tarihiyle ilgili 300 tane de soru tekrar çalışması yapacağız. Karma. O bölümden de çok soru çıkıyordu biliyorsunuz. Bunların tamamı arkadaşlar açıklamalar bölümünde var. İsteyen arkadaşlarım oradan indirip kendileri de çalışabilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. Ihlamurlar Altında şiirinin şairi kimdir arkadaşlar? Selçuk Yılmaz. Ihlamurlar Altında şiirinin şairidir. Cemil Bey karakteri hangi yazara aittir? Hep O Şarkı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait arkadaşlar. Hep O Şarkı isimli eserin karakteridir Cemil Bey. Peki Ahmet Cemil hangi romanın kahramanıdır? Ahmet Cemil, Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı Mavi ve Siyah romanının meşhur kahramanıdır. Oldukça başarısız bir hayatı vardır. Hatta hayatını tek kelimeyle özetlemek gerekirse ah demek yeterli olacaktır. Ahmet Cemil, Halit Ziya Uşaklıgil, Cemil Bey de hep o şarkı Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Selçuklularda ve Osmanlı'da şehzade eğitmenlerine ne denirdi? Selçuklularda arkadaşlar Atabey, Osmanlı'da Lala şehzade eğitmenlerine verilen isimler. Abdurrahim Karakoç kimdir? Eserleri nelerdir? Abdurrahim Karakoç Türk şair ve gazetecidir. Mihriban, Hasan'a Mektuplar, Eli Kulakta, Vur Emri, Kan Yazısı, Suları Islatamadım, 5. Mevsim, Dosta Doğru, Akıl Karaya Vurdu. Özellikle Mihriban ve diğerleri de tabii çokça bilinenler var biliyorsunuz. Mihriban da aynı zamanda Musa Eroğlu'nun söylediği önemli bir eserdir. Bir diğer sorumuza geldik arkadaşlar. 26. soru. Özel eğitimde ilkokulda rehber öğretmen görevlendirmek için öğrenci sayısı kaç olmalıdır? Özel eğitimle ilgili arkadaşlar sorularda gelmiş. 25 ve daha fazlası için bir norm gerekiyormuş arkadaşlar. 100 olduğunda 2 norm, 200 olduğunda işte 3 norm diye devam ediyor. 25 daha fazlası için bir norm gerekiyormuş. Bunu bilgiyi edinsek yeterlidir. Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan hangi antlaşma ile çekilmiştir? Brest-Litovsk Antlaşması ile arkadaşlar Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği antlaşması 1917 yılında yapılan bir antlaşmadır. Medeni Kanun hangi ülkeden alınmıştır? Türk Medeni Kanunu 1926 yılında kabul edilmişti. İsviçre'den alınmış arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı ile ilgili ilk roman hangisidir? 1922 yılında Halide Edip Adıvar tarafından yazılan Ateşten Gömlek, Kurtuluş Savaşı ile ilgili ilk roman.
İlk pazar tatili ne zaman yapılmıştır? 27 Nisan 1935 tarihinde çıkarılan yasayla hafta tatili Cuma'dan pazar alınmıştır arkadaşlar. 27 Nisan 1935, yani 35'i bilelim. Cuma'dan pazar alınıyor. 1 Haziran 1935'te de resmi olarak ilk pazar günü tatili uygulanmış. Nisan'da Cuma'dan pazar alınmış. Haziran'da da arkadaşlar pazar günü uygulanmaya başlanmış. Yorgun Savaşçı, Rahmet Yolları Kesti yazarı kimdir? Yorgun Savaşçı, Rahmet Yolları Kesti, Kemal Tahir'in önemli eserleri. Çocuğunu okula göndermeyene kaç liraya kadar ceza verilir? Çocuğunu okula devam etmediği her gün için 15 Türk lirası idari ceza, para cezası arkadaşlar veriliyormuş. Hicret şairi kimdir? Hicret şiiri kime aittir arkadaşlar? Orhan Veli Kanık'a ait bir şiirdir Hicret şiiri. Temel eğitim öğle arası kaç dakikadır? Normal öğretim yapılan okullarda yemek ve dinlenme için en az 40 dakika, en çok 90 dakika süre verilir arkadaşlar. Bunları kendimizden de biliyoruz. Güney cephesinde kiminle savaşılmıştır? Güney cephesinde Fransa ve onun destekçisi Ermeni çetelerle ne yapmıştır arkadaşlar? Savaşılmıştır. Anadolu Selçuklu döneminin en parlak olduğu sultan hangisidir arkadaşlar? En parlak olduğu dönem Alaaddin Keykubat dönemidir Anadolu Selçuklu Devleti'nde. Divan edebiyatında kişinin övüldüğü eserlerin adı nedir? Metiye arkadaşlar. Kişinin övüldüğü eserlerin adı. Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı hisar hangisidir? Anadolu Hisarı. Onun karşısında Rumeli Hisarı'nda kim yaptırmıştı arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet yaptırmıştı. Sebk-i Hindi adıyla anılan divan şairi kimdir? Bu akımın 18. yüzyıldaki en önemli temsilci divan edebiyatının son ve en büyük şairi Şeyh Galip'tir arkadaşlar. Sebk-i Hindi akımı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün mimarı kimdir? Michel Virlogeux'muş arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün mimarı. Evet arkadaşlar, sorularımızın tamamı açıklamalar bölümünde var. İsteyen arkadaşlarım oradan da indirip kendileri çözebilirler. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İnşallah mülakat tarihleri de açıklanır en kısa zamanda. Bizler de merakımızı gidermiş oluruz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.